Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El cüz'ü es-sadise aşera 16. cüz. Gale Zülkarneyn dedi ki haza bu rahmetün bir rahmettir. Mir Rabbi Rabbimden. Feize câe gelince va'du Rabbi Rabbimin vaadi gelince cealehu onu yapacaktır, edecektir. Dekkâe dümdüz yerle bir edecektir. Ve kâne olacaktır vaadu Rabbi Rabbimin vaadi hakkan gerçektir. Evet, yani Rabbimin vaadi haktır. Zülkarneyn bu Rabbimden bir rahmettir. Fakat Rabbimin vaadi gelince o bunu yerle bir eder. Rabbimin vaadi haktır dedi. Evet, yine Feyzül Furkan'ın ifadesiyle Zülkarneyn bu Rabbimden kullarına bir rahmettir. Rabbimin vaadi geldiği, Rabbimin vaadi yani kıyamet yaklaştığı veya Ye'cüc ve Me'cüc çıkacağı zaman onu yerle bir eder. Rabbimin vaadi gerçektir dedi. Ve terakna bırakırız bazahum bazılarını yevme izin o gün yemücü çalkalanır bir halde. Fi bazin diğer bazısında. Evet, yani o gün yani kıyamet günü biz onları birbirine çarparak çalkalanır bir halde bırakmışızdır. Evet. Ya da o gün biz herkesi deniz dalgaları gibi birbiri içinde çarparak dalgalanır bir halde bırakmışızdır. Ve nüfiha ve üflenince de fissuri sura üflenince de fe cema'nahum artık onları toplarız, toplamışızdır. Cem'an hepsini. Evet, surada üfürülmüş, böylece onları bütünüyle bir araya getirmişizdir. Evet, sura üflenince de onları hep bir araya toplarız. Ve arazna göstereceğiz, arz edeceğiz cehenneme cehennemi. Yevme izin o gün lil kafirine kafirlere arzan bir gösterişle. Evet, ellezine kânet. Burası mahsuf müptedanın haberi oldu. Hüm onlar, ellezine kânet olmuştur onlar, olan kimselerdir. A'yunuhum gözleri fi gıdain perdeli. An zikri zikrime, vahyime karşı.
Ve kânü, ve onlar oldular, idiler. Kânü, kânet cümlesi üzerine atfedildi. Sıla cümlesine matuf. Nedir idiler? La yestadiûne, tahammül edemiyorlardı. Sem'an, işitmeye. Evet, yani dünyada iken gözleri beni hatırlatacak delillere kapalı bulunan. Evet, ve gözleri beni hatırlatacak delillere kapalı bulunan veya vahye kapalı bulunan. Vahye kulak vermeye de tahammül edemez olan kafirleri o gün cehennemle yüz yüze getirmişizdir. Evet, yine diğer bir ifadeyle beni anmaktan yana, beni zikirden, beni anmaktan yana kalp gözleri perdeli olan ve duymaya dayanamayan, yani neyi duymaya? Kur'an'ı, vahyi duymaya, dinlemeye dayanamayan o kafirlere, küfre sapanlara o gün cehennemi tam anlamıyla gösteririz. O gün cehennemi tam anlamıyla gösteririz. Bunlardan aldık. Arzan, arazna'nın mef'ulü mutlağı oldu ve tekit ifade etti. Evet, arazna gösteririz, arzan tam anlamıyla gösteririz şeklinde fiilini pekiştirmiş oldu. Evet, e, fe, hasibe, sandı mı? Ellezine keferu, kafirler, inkarcılar neyi sandı mı? Eyyetehizü, edineceklerini, ibadi, kullarımı, mindüni, beni bırakıp da evliyae, dost. Evet, yani o inkarcılar beni bırakıp kullarımı yardımcı edineceklerini mi sandılar? İnna, gerçekten biz e'tedna, hazırladık cehenneme cehennemi lil kafirine, kafirler için nüzülen, konak olarak. Biz cehennemi inkarcılar için bir konak olarak hazırladık. Evet, yine diğer bir ifadeyle küfre sapanlar beni bırakıp kullarımı dost ve ilah edinip onların dine aykırı buyruklarını tutmalarıyla, evet, evliya edinmek, dost edinmek, evet, yani onların dine aykırı buyruklarını tutmalarıyla onların kendilerine fayda vereceklerini mi sandılar? Muhakkak biz küfre sapanlara cehennemi bir konak olarak hazırladık. Gul, de ki, hel nünebbiüküm, size haber vereyim mi? Bildirelim mi? Bil ahserine, zararda olanları, hüsranda olanları, e'malen, amelce. Evet. De ki, iş ve davranışları bakımından en çok ziyana uğrayanları bildirelim mi?
Evet. Ellezine yine yukarıdaki ellezine gibi mahzuf müptedanın haberi oldu. Yani hüm onlar ellezine zalle boşa gidenlerdir. Sa'yühüm çabaları, çalışmaları fil hayati hayattaki et dünya dünya hayatındaki çabaları boşa gidenlerdir. Ve hum onlar yahsebüne zannederler. Evet, buradaki vav'ı haliye diyebiliriz. Yani halbuki onlar, oysa onlar zannediyorlar. Ennehum yuhsinune. Evet, güzel yaptıklarını, ennehum yani muhakkak onlar olduklarını, yuhsinune güzel yaptıklarını daha kırdığımız zaman hani irabını anlamak adına ama bu şekilde verebiliriz. Fakat biz daha anlaşılır, Türkçe'ye yakın anlamları tabii ki vermeyi tercih ediyoruz. Evet, güzel yaptıklarını zannederler. Sun'an işleri. Evet, onlar iyi yaptıklarını sandıkları halde dünya hayatında çabaları boşa giden kimselerdir. Evet, yine diğer bir ifadeyle bunlar kendilerinin iyi bir iş yaptıklarını sandıkları halde dünya hayatında çalışmaları boşa giden kimselerdir. Evet. Ülaike bunlar ellezine keferu. Evet, örtbas etmişlerdir. Bi ayati rabbihim Rablerinin ayetlerini ve ligaihi ve ona kavuşmayı. Fe habidat ve boşa gitmiştir. A'maluhum yaptıkları. Fela nugimu biz vermeyiz, kurmayız. Lehum onlara yevmel kıyameti kıyamet günü veznen hiçbir tartı, hiçbir değer. Evet, işte onlar Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı, ona ligayı, ona mülaki olmayı inkar eden, bu yüzden amelleri boşa gitmiş olanlardır. Bu sebeple biz kıyamet gününde onların dünyadaki amellerine değer vermeyiz. Evet, yine diğer bir ifadeyle işte onlar Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar eden kimselerdir. Bu yüzden onların hayır olarak yaptığı bütün işleri boşa gitmiştir. Amelleri, yani buradaki amelden kasıt nedir? Onların hayır olarak yaptığı bütün işler boşa gitmiştir. Kıyamet günü onların iyi amelleri olmadığı için bir terazi kurmayız. Evet. Evet, ya da onlara iyi işleri için hiçbir değer vermeyiz demektir. Burası iki şekilde de anlaşılmış.
Evet, zalike işte böyledir. Cezaühüm onların cezaları nedir? Cehennemi cehennemdir. Bima keferu küfürlerine karşılık kafirlik ettikleri için ve tehazü ve edindikleri için ayati ayetlerimi ve rusuli ve peygamberlerimi hüzüven eğlence edindikleri için. Hüzüven ittihazünün mef'ulü oldu. İkinci mef'ulü bihi oldu. Evet, inkar etmeleri, ayetlerimi ve rasullerimi alaya almaları sebebiyle işte onların cezası cehennemdir. Buraların irabına bakınca daha iyi anlayacağız inşallah anlamı. Evet, innellezine amenü iman edenler ve amilü ve yapanlar, es-salihati salih işler, yararlı işler yapanlar kânet olmuştur. Lehum onlar için cennetül firdevsi firdevs cennetleri nüzülen bir konak olmuştur. Evet, yani iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlara gelince onlar için de konak olarak Firdevs cennetleri vardır. Evet, nüzülen kânetin haberi oldu. Evet. Halidine onlar ebedi olarak kalırlar. Fiha orada. La yebgûne istemezler. Anha ondan o cennetlerden hivelen çıkmak istemezler. Orada ebedi kalacaklardır. Oradan hiç ayrılmak istemezler. Kul de ki levkâne olsaydı el bahru deniz, denizler midaden mürekkep olsaydı li kelimati Rabbi Rabbimin kelimelerini, sözlerini yazmak için. Evet, de ki Rabbimin sözlerini yazmak için denizler mürekkep olsa le nefide tükenirdi el bahru deniz gable en tenfede tükenmeden önce kelimatu Rabbi Rabbimin kelimeleri, Rabbimin sözleri velevci'na getirsek bile bimislihi bir o kadarını mededen yardıma. Evet, yani de ki Rabbimin sözlerini yazmak için denizler mürekkep olsa bir o kadar da mürekkep ilave etseydik dahi Rabbimin sözleri bitmeden mutlaka deniz tükenirdi. Evet, yine farklı bir ifadeyle de ki Rabbimin sözlerini, ilmini yazmak için denizler mürekkep olsa yardım olarak bir o kadarını daha getirsek Rabbimin sözleri tükenmeden önce o denizler tükenirdi.
Evet. Kul de ki innema ene, ben sadece beşerun bir insanım, mislüküm sizin gibi bir insanım. Yuha vahyolunuyor, ileyye bana, ennema ilahukum ilahınızın olduğu, ilahün ilah, vahidün tek bir ilah olduğu. Evet, ilahün bir ilah, vahidün tek bir ilah olduğu vahyolundu. Femen kâne her kim, femen kâne yercü her kim arzu ederse, ligâe rabbihi. Evet, rica etmek diyoruz Türkçe'de, rica olarak kullanıyoruz. Evet, ligâe rabbihi Rabbine kavuşmayı arzu ederse fel ya'mel yapsın amelen bir iş, salihan hayırlı bir iş yapsın. Ve la yüşrik ve ortak koşmasın bi ibadeti rabbihi Rabbine kulluğunda ehaden hiç kimseyi. Evet, de ki ben yalnızca sizin gibi bir insanım. Şu var ki bana ilahınızın sadece bir ilah olduğu vahyolunuyor. Artık hem her kim Rabbine kavuşmayı bekliyorsa dünya ve ahirete yararlı iş yapsın ve Rabbine ibadette hiçbir şeyi ortak koşmasın. Sadakallahu lazim. Evet, Rabbine ulaşmayı ümit etmesi demek ne demek? Yani kim Rabbine kavuşmayı arzu ediyorsa yani Rabbinin rızasına erişmiş bir mümin olarak kavuşmayı arzu ediyorsa salih amel işlesin ve Rabbine ibadet ve itaatte hiçbir şekilde şirk yani ortaklık karıştırmasın. Evet. Gale fiil, tatında huve fail, haza nedir? Mef'ulü bihtir. Evet, tabii ki cümlesiyle beraber mef'ulü bihtir. Yani za müptedadır, rahmetün haberdir. Bu za rahmetünden meydana gelen isim cümlesi nedir? Mekulül kavildir yani mef'ulü bihtir. Mahallen mensuptur. Bu cümle olarak mahallen mensuptur. Hatem bir harfidir. Harflerin iraptan mahalli yoktur biliyoruz ki. Yani cümlenin herhangi bir öğesi olamaz. Yani cümlenin işte failidir, mef'ulüdür, müptedasıdır, haberidir gibi bir durum söz konusu değildir. Mir Rabbi rahmetünün sıfatıdır. Zarf-ı müstekar sıfattır. Rabbimden olan bir rahmettir şeklinde. Yani kainün min Rabbi demektir veya kainetün min Rabbi demektir. Kainetün zikredilmez, min Rabbi onun yerine geçmiştir. Amelini, irabını, manasını almıştır. Evet. Cem'an cemananın mef'ulü mutlağıdır. Feta ile mensup olmuş. Ellezine masüfümün haberidir dedik. Dolayısıyla mahallen merfudur. Lafzen feta üzere mebnidir ismi mevsulümüz. Bu cümle müstenife cümlesidir. Yani yeniden başlangıç cümlesidir. Kânet sıla cümlesidir. A'ynuhum ismi Fi gıdain zarf-ı müstekar haberidir. Yani ne demektir? Kainün fi gıdain demektir. Evet. Evet. An zikri gıdainin zarf-ı müstekar sıfatıdır. Yani bir sıfattır fakat car mecrurundan meydana gelen bir sıfat olduğu için zarf-ı müstekar sıfattır diyoruz. Mahallen mecrurdur. Yani bu ne demektir? Fi gıdain kainin an zikri demektir. Yani an harfi cer zikri mecruru mahsuf sıfat olan gıdainin sıfatı olan kainin müteallaktır. Yani an zikri kaininin aslında mamulüdür. Fakat kainin zikredilmediği için onun yerine geçmiş. Ne olmuş? Onun yerini almıştır diyoruz. Adı üstünde zarfı müstakar, kararlaşmış olan zarf, yani giden amilin ameli, manası, irabı kendisinde yerleşmiş olduğu için zarfı müstakar diyoruz. Vavatıf kâne cümlesi matuf, kânet sıla olan kânet matufun aleyhtir. İrabtan mahalli olmayan cümle üzerine atfedildiği için kâne cümlesi kendisinin de iraptan mahalli yoktur. Kâne nakıs fiil vav ismidir. La yestadiûne cümlesi haberdir. Haber olmakla mahallen mensuptur. Da'a istifale geçmiş. İsteda'a yestadi'u istidaaten. Nefi istikbali la yestadi'u çoğulu la yestadi'une olarak gelmiş. Sem'an la yestadi'une'nin mef'ulü bihidir. Feta ile mensup olmuş. Semi'adan mastarımız. Hemze hemze-i istifham. Evet. F istinaf harfi, yani yeniden başlangıç harfi. Hani konu devam ediyor fakat farklı. Öncesiyle makabliyle irab yönünden bir irtibatı olmayan yeni bir cümle başlıyor anlamında istinaf F'si, istinaf cümlesi diyoruz. Her zaman ifade ettiğimiz gibi. Keferu fiil vav fail eyettahizü mef'ulü bihtir. Evet, mindüni evliyadan haldir. Zarf-ı müstekar haldir. Şimdi ittehaze nedir? İki mef'ulü müteaddi bir fiildir. İbadi birinci mef'ulü bihidir. Evliyae ikinci mef'ulü bihidir. Mindüni de evliyadan zarf-ı müstakar haldir. Yani kainen mindüni evliyae demektir. Tekrar açıklama yapmaya lüzum yok diye düşünüyorum. Evet, lil kafirine nüzülen 102. ayette nedir? Nüzülenden, lil kafirine nüzülenden haldir. Zarf-ı müstakar haldir. Yani kainen lil kafirine nüzülen demektir. Nünebbi'ü nebe'eden nebbe'e yünebbi'ü şeklinde tef'il babından fiil muzari nefs mütekellim me'al gayri olarak gelmiş. Haber vermek, nebi kelimesini Enbiya kelimesini veya nebe haber kelimesini kullanıyoruz. Sıkça görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Evet, ellezine mahsuf hüm müptedasının haberidir dedik. Vav haliyedir. Hüm müpteda yahsebün cümlesi haberdir. Bu müpteda haberden meydana gelen bu cümle hal olmakla mahallen mensuptur. Evet. Fe habidatta fe atıf harfi habidat a'maluhum cümlesi matuf. Keferu cümlesi matufun aleyhtir. Evet. La nugîmü fiil tahtında nahnu fail veznen mef'ulü bihidir. Evet. Zalike, za ismi işarettir. Mahsuf el emru müptedasının haberidir. Mahallen merfudur. Lafzen sükun üzere mebnidir. İsmi işaret olduğu için. İsmi işaretler mebnidir. Biliyoruz ki. Lam lamül buğd kef harfi hitaptır. Cezaühüm müptedadır. Cehennemi haberdir. Evet. Zalike bir istinaf cümlesidir. Yeniden başlangıç cümlesi. Yine cezaühüm cehennemi de bir istinaf cümlesidir. Bima keferu cezaühüme müteallıktır. Yani onun mef'ul bih gayri sarihidir. Ceza mastardır. Bu şekilde B harfi cer ma ismi mevsulümüz mecruru ceza müteallakıdır. Evet. Ma mastariyedir. Küfrihim demektir. Yani bu fiilin manasını mastara çevirir. Dolayısıyla mastar tevilinde olan bu cümle mahallen mecrurdur. Mastar müevvelimiz. Vav atıf ittihazü matuf keferu matufun aleyhtir. Evet. Evet. İnne ismin nasb haberini raf eden bir harf. Ellezine ismi. Evet. Kânet nedir? İnnenin haberidir. Dolayısıyla mahallen merfudur. Ellezine de innenin ismi olmakla mahallen mensuptur. Lafzen fetha üzere mebnidir. Şimdi kânet nakıs fiil cennetül firdevsi ismidir. Nüzülen haberidir. Lehüm nüzülene müteallıktır. Yani lam harfi cer hüm mecruru nüzülen müteallakıdır. Yani onun mef'ulü bih gayri sarihidir diyebiliriz. Halidine lehümdeki hümden haldir. Evet, ne oldukları halde onlar halidine ebedi kalıcı olarak şeklinde. Evet. La yebgûne cümlesi yine haldir. Halidine'nin tahtındaki hüm zamirinden haldir. Evet, ne oldukları halde onlar la yebgûne anhâ hivela oradan yani çıkmak istemezler. Böyle bir durumdadırlar şeklinde onun halini, durumunu ifade eder. Hivelen la yebgûne'nin mef'ulü bihidir. Bega yebgu nefi istikbal çoğulu la yebgûne olarak gelmiş.
Evet, lene fidel bahruya baktığımız zaman lam, levin cevabında gelen lamdır. Evet. Bimislihi ci'nanın mef'ulü bih gayri sarihidir. Mededen temyizdir. Ene, innema kafe ve mekfüfe. Yani inne normalde ismin nasb haberini raf eden bir harftir. Fakat kendisine ma bitiştiği zaman inne artık amel edemez. Yani isim alamaz kendisine, haber alamaz. Artık ameli men olmuştur. Dolayısıyla ne diyoruz? Ve hasır edatı olmuştur. Ancak şeklinde bir hasır edatı olmuştur. Ene müpteda beşerun haberdir. Mislüküm sıfat beşerun mevsufudur. Evet, misil kelimesi küm zamirine muzaf olmuş. Marife olmamış mı? Yani beşer nekradır, mislüküm marifedir, sıfat mevsufuyla uyumlu değil midir diye bir soru aklımıza gelirse. Misil kelimesi nedir? Nekradır. Marifeye muzaf olsa bile nekra hükmündedir. Çünkü kendisindeki bilinmezlik çok fazladır. Misil, gayir kelimeleri bu şekilde izafetle marifeleşmeyen kelimelerdir. Dolayısıyla nekradır. Yani küme muzaf olarak marifedir diyemeyiz. Evet, yuha cümlesi enenin ikinci mef'ulü, ikinci haberidir. Yani ene müpteda beşerun birinci haberdir. Yuha cümlesi ikinci haberdir. Mahallen merfudur. Vahiy kelimesinden geliyor. İfale geçmiş. Evha, yuhi, çoğulu yuha olarak gelmiş. Ennema yine aynı şekilde hasır edatı. Burada innemaydı. Burada enne ma olmuş. Yani burada inneye, burada enneye ma bitişmiş ve hasır yani ancak anlamı ifade ediyoruz. Bir hükmün tek bir şeye ait olduğu anlamına geliyor yani. Evet, femen kânedeki fe istinaf yani yeniden başlangıç cümlesidir. Men şart edatıdır, şart ismidir. Cezmeden bir şart ismidir. Müptedadır, mahallen merfudur. Evet, kâne yerci cümlesi şart cümlesi. Fel ya'mel amelen salihan cevap cümlesidir. Evet, liyamel idi. Liyansur gibi liyamel emri gaibti. F'den sonra ne olmuş? Cezm olmuş. Fel yamel olmuş. Yani fel şeklinde cezm olmuş. Amelen mef'ulü mutlağıdır yamelin. Evet, liyamel cümlesi cezmeden şart edatının yani menin cevap cümlesidir. Kâne yercü şart cümlesi, liyamel amelen cevap cümlesidir. Başında f vardır. Dolayısıyla iraptan mahalli vardır. Mahallen meczümdür bu cümlemiz. Evet, liyamel amelen cümlesi mahallen meczümdür.
Evet, vav atıf la yüşrik matuf liyamel cümlesi matufun aleyhtir. Meczum olan bir fiil üzerine atfedildiği için kendisi de meczum olmuş la yüşrik şeklinde. Yani cümle meczum olmuş daha doğrusu. La yüşrik cümlesi nedir? Mahallen meczumdur. La yüşrik nehy gayiptir. La yansur gibi la yüşrik yani eşrake yüşriküden li yüşrik la yüşrik. La yüşrik şeklinde gelmiş. Yüşrik la ile meczumdur. La yüşrik cümlesi de meczum olan liyamel cümlesi üzerine atfedildiği için meczumdur. Yani kelimeyi ayrı değerlendiriyoruz tek başına, cümleyi ayrı değerlendiriyoruz. Her zaman olduğu gibi. Ehaden la yüşrikin mef'ulü bihidir. Feta ile mensup olmuş. Evet, bir ibadeti rabbihi la yüşrikin mef'ulü bih gayri sarihidir. Yani B harfi cer ibadeti mecruru la yüşrik müteallakıdır. Yani bağlantılı ilişkili olduğu fiildir. Evet. Şurada velev ci'nada lev vav ile beraber geldiği zaman vasıl edatı olur. Olsa bile anlamında vasıl edatı olur. Evet, velev ci'na bimislihi mededa. Evet, yardıma bir o kadarını daha getirsek bile şeklinde mana vermiş olduk. Evet, levi yerine göre dört şekilde görebiliyorduk. Şart edatı olabiliyor. Mazinin başına geliyor. Veya işte muzarinin başına gelse bile mazi anlamı veriyor. İkinci olarak temenni edatı oluyor. Lev ta'lemi, bilseydin şeklinde. Mastar harfi oluyor. Ehabbe ve vedde fiillerinden sonra geldiği zaman mastar harfi olarak görüyoruz. Yine bu geçmişti meallerimizde. Yine bir de vasıl edatı olarak görüyoruz. Vav ile beraber geldiği zaman da olsa bile anlamında ne oluyor? Vasıl edatı oluyor. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Kehf suresini bu şekilde bitirmiş olduk. Normalde cüz cüz gidiyoruz. Hani 16. cüze devam etmemiz lazım. Fakat bir ara vereceğiz. 30. cüzle ara vereceğiz. Bu Ramazan Şerif boyunca inşallah Nebe suresinden başlayıp sonuna kadar mealini ve komple irabını yapmayı düşünüyoruz. Yani ara ara değil de tüm surelerin, tüm ayetlerin teker teker irabını yapmak istiyoruz. İnşallah bakalım, yani 30. cüzden devam edeceğiz bir sonraki videomuzda diyelim. Görüşünceye kadar.